Merhaba gençler, kendini genç hissedenler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok değişik bir video çekiyoruz arkadaşlar. Aslında çekilmiş bir video üzerine konuşacağız. Böyle desem daha iyi olur tabi. iki bin yedi iki bin sekiz sanırım bir video vardı. Arşivlerimde buldum arkadaşlar. Karbon. Karbon diye bir oyun vardı Need for Speed'in. E, Drift üzerine oynanan bir oyun. Onu arşivlerinde buldum ve bayağı bir nostalji yaşadım yani. Duygulandım bayağı bir. O videoyu size göstereceğim arkadaşlar. Tabi bu videoda emeği geçenler var o videoda. O zamanlar. E, videoyu çeken Bekir, kuzenim. Arkada konuşan Yunus, amcamın oğlu. Vitese bakıyorum dörtten aşağı düşmüyor diyen de e, arkadaşım Gökhan. Hala arkadaşız. Hatta bu videoyu ona da gönderdim. Bayağı bir şey ya, hüzünlendim öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu videoyu sizle beraber izleyeceğiz. Tabi görüntü kalitesi bayağı kötü. Bildiğiniz telefonda çekiliyor bu video. Gene bu evdeyiz. Bu evde çekildi o video. Arşivlerde buldum. Bayağı bir duygulandım. İzledim. iki üç kere izledim yani. O videoda üç, üç bin yüz altmış yedi falan yapmışım. O videoyu gösterememişim muhtemelen. Çünkü ben sürekli deniyordum. Yani bir rekor kırıyordum mesela. Onun üstünde sürekli atıyordum, atıyordum, deniyordum, deniyordum, deniyordum. En sonunda muhtemelen yapmışım. Zaten rekor orada görünüyor. Onu da siz göreceksiniz. O şeyde, o bölgede, o şeyde o üç milyonu geçen yok. Yani normalde Karbon'da hep böyle şeyde hileleri de çok yapıyorlardı o zamanlar. Ben hiç hilesiz oynadım zaten, videoda da söylüyorum, göreceksiniz. Otoparkta diyeyim size daha iyi olur. O otoparkta üç milyonu geçen hiç kimse yok arkadaşlar, ben hariç. Yani hatta iki buçuğu geçen yok. Hatta belli bir yerde böyle araba kamera, kamera, araba kameradan çıkıyor. Yani <laughs> söyleyemedim, konuşamadım, çok heyecanlandım. Çok eski video arkadaşlar. Görünce anlayacaksınız ne demek istediğimi. Çok da iyi oynamışım yani. Çünkü klavyeyle falan oynuyordum şimdi. Şimdi artık hep şeyle oynuyoruz. Gamepad'de oynuyoruz. Bir de YouTube'un YouTube olmadığı zamanlar. iki bin yedi iki bin sekiz yani. Öyle eski şeylerim var. Hatta benim bir tane kanalım var orada. Şifresini muhtemelen unuttum, giremiyorum. Orada da o video var. Neyse, daha fazla sizi bekletmeden videoya geçelim arkadaşlar. Şöyle açayım size videoyu. Yani ara ara kesebilirim, konuşabilirim. Videoya başlıyoruz arkadaşlar.
Ee, Ondan bayağı veriyor.
Attığım video bak şuraya gel.
Tamam dur.
<clears throat> üç bin yüz, üç bin iki yüz.
Şuraya bak ya.
Rekor.
Aa, rekoru oraya yazıyor lan.
Bu konuşan amcaoğlu.
Ha, tabii yazıyor lan. O gösteremedim ama rekoyla tıklayalım oraya. Tamam geliyor. Bir, bir defa da oynayayım. Hatta üstüne kaydedebiliyorsan kaydet.
Haydi.
İyi ki de kaydetmiş.
Kaydetme boşver. Ben bir defa da oynayayım.
Kaydetme boş ver diyorum.
iki bin yedi iki bin sekiz Drift Game
Bu arkada konuşan çocuk kim onu hatırlamıyorum işte.
Nissan.
Muhtemelen kuzenimdir de, yeğenim falandır
Yunus.
Ha?
ama.
iki bin yedi iki bin sekiz Drift Game.
<laughs> iki bin yedi iki bin sekiz Drift Tugalı.
Ne?
İşte YouTube'a yazdıksana.
He. Aslında var ya, montaj yapacaksın amına koyayım. Harbi öyle bir şeyin olsa on göt olup alırdın.
Oğlum ne montaj yaptım? Ben kendi hakkımla alırım onu.
Kim bilecek amına koyayım? Hakkı yolda kaldı oğlum.
Olsun.
Ben kendi aklımla alırım.
Ben hakkımla oynarım ben oğlum.
Vay be.
Eskimeyen oyun ya. Şu hareketlere bak, şu hareketlere. Araba arkadan kameradan çıkıyor ya. O zamanlar neymişim ben be. Mükemmel oynamışım. Bir de nos veriyorum ha. Daha çok hızlansın, daha çok şey yapayım diye. Şuraya baksana ya. Şimdi istesem yapamam belki böyle. Gerçekten nostalji ya. Çok gerilere gittim arkadaşlar. Çok böyle hüzünlendim, öyle söyleyeyim. Şuraya baksana ya. Vay arkadaş, vay vay vay. Vay vay. Ben neymişim be. <laughs> Bak burada vurmadım ha. Son anda çevirdim arabayı. Klavye sesi geliyor zaten arkadaşlar. Klavye sesi geliyor. Çat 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 çat.
Araba dördüncü vitesi aşağı düşmüyor biliyor musun? Dörtten aşağı düşmüyor araba.
Dörtten aşağı düşmüyor araba. Ne olacaktı ki yani ben.
Vitese bakıyorum. Dörtten
Bu video böyle kısa bir video arkadaşlar. Ya çok hüzünlendim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ya diyeceklerim bu kadar yani. Bunun bir videosunu yap yapmak istedim. Çünkü şey, nasıl anlatayım? iki bin yedi iki bin sekiz diyor ya. Kaç sene önce? on altı sene önce falan yani, düşünün. on altı sene önceki o video yani. Diyeceklerim bu kadar, izleteceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.